Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı börekler hazırlayacağız. Yapım aşamasına başlıyoruz. Uygun derin bir kabın içerisine yoğurdumu ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Ben 3 yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Biraz daha yağlı olmasını isterseniz yağ miktarını 2 katı yapabilirsiniz. 1 adet yumurta kırıyorum. Tuzunu ekliyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Mayasız bir börek olacak arkadaşlar. Oldukça kolay, oldukça lezzetli. Ispanağın bol olduğu mevsimde sık sık yapıyorum bu böreğimi. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Unumu ekliyorum. Unumu kontrollü şekilde azar azar ekliyorum. Unumu önce karıştırıyorum. Sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Artık telimi çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Biraz kabımda yoğurduktan sonra masama alacağım. Masamda da güzelce özleşene kadar yoğuracağım. Masamda yaklaşık 5-6 dakika yoğurmayı hiç bırakmadan bu şekilde yoğuruyorum. Pürüzsüz bir hamur elde edene kadar, hamurum özleşene kadar yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi harika bir hamur oldu. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde etmiş oldum. Şimdi tekrar yoğurma kabımın içerisine hamurumu bırakıyorum. Üzerine de temiz bir poşet geçiriyorum. 15 dakika dinlenmesi için kenara alıyorum. Şimdi kullanacağım iç harcımı hazırlıyorum. 500 gram iyice yıkadığım ve suyunu süzdürdüğüm ıspanaklarımı içerisine 1 adet kuru soğan ekliyorum. Yemeklik olacak şekilde doğradım. 1 su bardağı lor peyniri ekliyorum. Pul biber ve tuzumu ekliyorum. Malzeme miktarları her zaman olduğu gibi açıklama kısmında yazılı arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ve güzelce harcımı karıştırıyorum. İç harcı olarak da farklı şekilde kullanabilirsiniz. Patatesli, kıymalı, sadece peynirli, pırasalı, istediğiniz şekilde de tüketebilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz. Ben ıspanağın bol olduğu mevsimde sık sık ıspanaklı yapmayı tercih ediyorum. Hamurum dinlendi. Artık masama alıyorum. Önce hamurumu ortadan ikiye keseceğim arkadaşlar. Hamurumu ortadan ikiye kesiyorum.
Ve silindir olacak şekilde elimle yuvarlıyorum. Videoda gördüğünüz gibi silindir olacak şekilde bir tanesini hazırladım. Diğer hamurumu da aynı şekilde hazırlıyorum. Hamurlarımı hazırladım. Hamurlarımı mandalina büyüklüğünde kopararak bezeler yapıyorum. Gördüğünüz gibi mandalina büyüklüğünde bezeler elde edip tahtamın üzerine alıyorum. Toplamda 12 adet bezelerim oldu. 12 tane börek elde etmiş oldum arkadaşlar bu malzemeden, bu ölçüden. Miktarı azaltıp çoğaltmak tamamen sizin isteğinize bağlı. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlayacağım. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, henüz kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bütün bezelerimi hazırladım. Tahtamın üstüne aldım. Masama çok az un serpiyorum ve bezelerimi açmaya başlıyorum. Önce elimle bastırıyorum. Sonra oklava yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde olacak şekilde incelterek açıyorum. Merdane ile de yapabilirsiniz bu işlemi. Hangisiyle daha kolay yapmayı isterseniz. Ben oklava tercih ettim. Döndürerek hamurumu pasta tabağı büyüklüğünde gelecek olacak şekilde açıyorum. Gayet kolay arkadaşlar, hiç zor değil. Evet, hamurumu açtım. Harcımdan bolca hamurumun ortasına ekliyorum. Hamurumun bir kenarını ortaya getiriyorum ve diğer kenarını da birleştirerek ikiye katlamış oluyorum. Uç kenarlarını da birleştiriyorum. Açıklık olmayacak şekilde hamurumu birbirine yapıştırıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum.
Diğer hamurlarımı da açarak tepsime diziyorum arkadaşlar. Bütün bezelerim bitene kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Toplamda 2 tepsi börek elde ettim. 12 adet börek çıkıyor bu ölçüde arkadaşlar. Miktarı azaltıp çoğaltmak isteğinize bağlı. Bu arada ben fırınımı açtım. Alt üst ayarda 180 derecelik fırınım ısınıyor. Kenarlarını katlıyorum. Çevirerek tepsime yerleştiriyorum. Bir yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı süt ekliyorum. Üzerine sürmek için arkadaşlar süt ve yumurta böreklerimizin daha da kızarmış olacak şekilde hazırlıyor. Fırçamla şöyle karıştırıyorum. Daha güzel kızarmasını sağlıyor arkadaşlar. Sütünüz var ise bir tatlı kaşığı süt eklemenizi tavsiye ederim. Ve böreklerimin üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Yumurta sarımı bütün böreklerimin üzerine sürdüm. Üzerlerine çörek otu serpiyorum. Susam da serpebilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı, hiçbir şey serpmeden de fırına verebilirsiniz. Artık fırınıma veriyorum. 2 tepsi böreğim. Yaklaşık ben birer birer koydum. 25-30 dakika sonunda pişiyor. Alt üstü nar gibi kızarınca fırından alalım. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Yumuşacık harika börekler elde ettik arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Tabii ki içinde görmenizi isterim. Harika nefis ıspanağın bol olduğu mevsimde sık sık tüketelim arkadaşlar. Peynirle buluşması harika bir lezzet oluyor. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Harika oldu arkadaşlar. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.